Herkese merhabalar, bim Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Bu hafta harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak yirmi altı santim çapındaki Chef's markasına ait krep tavasıyla başlayacağız. Ürünün fiyatı altmış T L. Oldukça şık görünüşe sahip emaye demlik setinin fiyatı ise yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe markasına ait üçlü set halindeki Viva cam saklama kaplarının fiyatları elli T L. Bu hafta bim marketleri ahşap karma patiseri ürünler de gelecek. Bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle saplı gırgırlar da geliyor. Bu ürünlerin fiyatları da yirmi T L. La markasına ait altı parça oluşan çay bardaklarının fiyatları yirmi T L. La marka üç yüz yetmiş beş C C ebatındaki kilitli saklama kabının fiyatı on sekiz T L. Farklı renk seçenekleri yuvarlak şeklinde banyo taburelerinin fiyatları yirmi altı elli. Oldukça şık görünüşe sahip altı kişilik kahve fincan takımının fiyatı kırk dokuz doksan. Dörtlü set halindeki hasır kaplamalı cam kavanoz setinin fiyatı elli T L. Benante markasına ait üç farklı bölmeye sahip kahvaltı çerez tabağının fiyatı yirmi T L. Benante markasından büyük bölmeli salata tabağı da gelecek bim marketleri, bu ürünün fiyatı yirmi T L. Paşabahçe'nin altı parça oluşan kalp gravürlü cam kaselerinin fiyatları yirmi yedi elli. Bonero markasına ait ocaküstü olarak kullanabileceğiniz döküm tost makinesinin fiyatı yüz on dokuz T L. otuz iki santim çapındaki Chef's Pro'dan karnıyarık tenceresinin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle Kumtel markasına ait fanlı ısıtıcı aletin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Fakir çay makinesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L, ürün bin beş yüz watt çalışma gücünde. La markasına ait üç parça oluşan sade reçelliklerin fiyatları otuz T L. iki bin sekiz yüz elli C C iç hacmine sahip borcam yuvarlak tepsinin fiyatı yirmi altı T L. Benante markasına ait ayaklı baton kek kabağının fiyatı elli T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var, bu ürünün satış fiyatı seksen T L. otuz yedi santim ebatında Paşabahçe markasına ait ayaklı servis tabağının fiyatı otuz sekiz T L. Benante markasından bambu kesme tahtası da var, fiyatı altmış T L. Farklı renklerdeki kapaklı deterjanlıkların fiyatları on üç T L. Oldukça şık görünüşe sahip üç katlı modern ayakkabılığın fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Bim marketlerde buharda sebze haşlama aparatı da var, fiyatı ise yirmi yedi elli.
Kadınlar için kışlık tunik gömlekler var bim marketlerde, fiyatı kırk T L. Farklı desen seçenekleriyle ikili seksen iki patates soğan kaplarının fiyatları yirmi üç T L. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı yüz yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle ikili seksen iki et bıçaklarının fiyatları kırk T L. Erkekler için de farklı renklerde lüks ev terlikleri var bim marketlerde, fiyatı otuz T L. Kadınlar için süper soft pantolonların fiyatları kırk beş T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz tabanlı yollukların fiyatları seksen T L. Benante markasından altı parça oluşan porselen çay tabaklarının fiyatları otuz beş T L. Kumtel markasından beyaz renkteki cam üstü set ocağın fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Kız çocukları için pullu çantalar var, her birinin fiyatı yirmi beş T L. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle süper soft pijama takımlarının fiyatları yetmiş beş T L. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Chef's marka otuz iki santim çapındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı doksan T L. dört yüz seksen iki standlı baharatlık takımının fiyatı otuz T L. Casilli Home markasına ait ütü masasının fiyatı yüz kırk dokuz T L. üç yüz seksen iki altın yazılı kaselerin fiyatları yirmi beş T L. Bim marketlerde sekiz bölmeli çok amaçlı dolaplar da var, bu ürünlerin fiyatları iki yüz doksan dokuz T L. Digisto markasına ait elli inç ebatındaki uydu alıcılı Smart T V'nin fiyatı dört bin T L. Benante markasına ait yedi parça oluşan çerezlik setinin fiyatı otuz T L. Kadınlar için lüks peluş terlikler de var, farklı numaralarda fiyatları yirmi beş T L. Paşabahçe markasına ait on ikili çay setinin fiyatı otuz altı T L. Fakir markasına ait yumurta pişirme makinesinin fiyatı yüz yirmi T L. Arnica markasına ait elektrikli süpürgeli aletin fiyatı sekiz yüz elli T L. Casilda Home markasına ait üç katlı tekerlekli kurutmanın fiyatı yüz altmış dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle şemsiyelerin adet fiyatları kırk T L. Kütahya porselenden on iki kişilik elli bir parça oluşan rölyef ve fileli porselen yemek takımının fiyatı dört yüz yetmiş dokuz T L. Hisar Optima'dan Granit Sun artı tava setinin fiyatı yüz altmış dokuz T L. Fakir Adria elektrikli süpürge aletin fiyatı altı yüz doksan dokuz T L. Bim marketlerde yetmiş beş santim çapında ahşap yer sofrası da var, fiyatı seksen T L. Kumtel markasına ait duvar tipi cam davlumbazın fiyatı beş yüz on beş T L.
Velsoft marka farklı desenlerde nakışlı cüzdanların fiyatları on T L. on parçadan oluşan krema sıkma torbası setinin fiyatı yirmi T L. Paşabahçe markasına ait altı parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. Emsan markasına ait kek kalıplarının fiyatları doksan T L. Üçlü set halindeki bambu spatula setinin fiyatı kırk T L. yirmi altı santim çapındaki ayaklı büyük boydaki fanusun fiyatı otuz T L. Bim marketlerde çok amaçlı saklama kapları da var. Bu ürünlerin fiyatları altmış T L. Beşli içli köfte aparatının fiyatı on üç T L. iki litre iç hacmine sahip smart saklama kaplarının fiyatları on beş T L. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımının fiyatı yüz on dokuz T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Metal ceviz ve fındık kırıcı aletinin fiyatı yirmi T L. yirmi altı santim çapındaki difüzyon tabanlı tencerenin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. dört yüz seksen iki Paşabahçe marka meşrubat bardak takımının fiyatı otuz T L. dört yüz seksen iki dondurma kasesi setinin fiyatı otuz beş T L. Paşabahçe markasına ait bölmeli saklama kaplarının fiyatları doksan T L. Şık görünüşe sahip lambaderin fiyatı iki yüz on dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı hamur leğenlerinin fiyatları on yedi T L. Kare şeklindeki borcam tepsinin fiyatı yirmi üç T L. Kadınlar için termal taytlar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Dekoratif fanusta çiçeğin fiyatı on iki T L. Paşabahçe'den farklı desenlerdeki saklama kaplarının her birinin fiyatı dört T L. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çok amaçlı dolapların fiyatları üç yüz T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan katlanır yer sofrasının fiyatı yetmiş T L. Kadınlar için farklı renklerde pijama takımlarının fiyatları elli T L. Erkek ve kız çocuklar için eşofman takımlarının fiyatları ise yirmi beş T L. Büyük boydaki sukulent çeşidinin fiyatları on T L. Arnica markasına ait blender setinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Chef's markasından yirmi altı santim çapındaki granit efektli krep tavasının fiyatı kırk T L. Kiwi markasına ait olan narenciye sıkacağının fiyatı seksen T L. Yuvarlak şeklindeki elek süzgecin fiyatı yedi T L. Jisto markasına ait derin dondurucunun fiyatı iki bin T L.
Digital markasına ait A sınıfı buzdolabı da var bim marketlerde, bu ürünün fiyatı iki bin T L. Farklı desen seçenekleri seramik saksıların adet fiyatları on üç T L. Kumtel markasına ait iki ısıtıcı aletin fiyatı iki yüz on dokuz T L. Benante markasının kalp şekilli sunum tabağının fiyatı ise otuz T L. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.